Ya bu mücadeleye, yani ortaya koyduğum mücadeleye, direncimize üzülüyorum yani. Tamam, belki top onlarda gibi göründü ama ya oyunun şeklinin zaten böyle olacağını biliyordum. Gelen bir top saçma sapan bir gol. Ya üzgünüz tabii. Ya ben çok üzgünüm. Yani bu maçın, çocukların bu mücadelesine bu sonuç hiç yakışmadı. Yaptığımız bir hata. Gol pozisyonumuz da var. Yani kaçırdığımız pozisyonlar da var. Bir iki tane Çeçen'in, Ömer'in girdiği pozisyonlar da var. Şöyle baktığınızda onlardan baskılı görünseler de daha net pozisyonlar bizde. Oyun disiplininde duran bir takım. Mücadele eden bir takım. Saçma sapan yediğimiz bir gol. Tabii bu mücadele devam edecek. Yani bu mücadelenin devam etmesi gerekiyor. <clears throat> Oyunu force edecek oyuncularımızın, sakat oyuncularımızın olması bizim için dezavantaj oluşturmaya başladı. Bir an önce toparlanmaları gerekiyor. Ya üzgünüm. Yani böyle bir maçı bu şekilde kaybetmek hakikaten üzücü. Yani mücadele, ortaya konan sahadaki mücadele, istek, hırs, arzuya böyle bir golle yenilmek bize hiç yakışmadı. Taraftara teşekkür ediyorum. doksan dakika bizi desteklediler. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Bu mücadeleye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.